Sermin Gelin'in mutfağı beyaz ve gri tonlarında dekore edilmiş. Mutfak dolaplarının tamamı gümüş çıtalı, beyaz lake kaplama. Tezgah alnında da beyaz fayans kullanılması mutfağa ferahlık katmış. 1,5 gözlü beyaz evye ve beyaz musluk armatürü füme rengi tezgaha çok yakışmış. Beyaz eşyaların tamamının inox olması bütünlük sağlamış. Mermer desenli masa ve metal arkalıklı kaz ayağı minderli sandalyelerle hoş bir yemek bölümü tasarlanmış. Beyaz zebra store perdeler mutfak için yerinde bir karar ama siyah beyaz yolluğun desenleri gözü çok yoruyor. Son olarak aydınlatma olarak tercih edilen spor bandı ve beyaz sarkıt lambanın mutfağa yakıştığını belirtelim ve sözü ev sahibimize Sermin Gelin'e bırakalım.
Evet kızlar, mutfağıma hoş geldiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum.
Göreceğiz bakalım güzel mi değil mi yorumlarımız.
Her şeye açık olmalısın.
Başlayalım. Açığım, bekliyorum.
Şimdi ben öncelikle perdenden başlamak istiyorum.
Evet.
Yani artık zebralar çok fazla kalmadı. Bunun yerine store yapıp gri tonunda ip perde kullanabilirdin. Bu tarafında açık. Gördüğüm kadarıyla bu tarafta niye perde yok?
Perdeci olduğun için seni bekledim hayatım.
O zaman yaparız perdelerini.
Tamam.
Mağazayı bekliyorum.
Tamam, gelirim.
<laughs> Bir ikincisi de tezgahın üstü çok fazla boş. Kahve makinesi ya da ne bileyim farklı bir şeyler koyabilirdin. Bomboş duruyor. Niye tercih etmedi?
Ben boş kalabalık sevmiyorum. Yani böyle daha ferah, daha çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Bu şekilde tercih ediyorum.
Ama keşke kahve makinesi olup şu sünger olmasaydı. Çok kötü duruyor bence orada.
Yani süngeri sürekli kullandığım için mecburen orada duruyor.
Dolap içinde de tutabilirsin onu ama.
Orada yerim olmadığı için koyamadım maalesef.
Ya da farklı bir sünger olabilirdi. O biraz eski ve yıpranmış duruyor zaten.
Yani benim hoşuma bu gittiği için ben bunu kullanmayı tercih ettim.
Peki doğalgaz borun böyle mi hoşuna gidiyor?
Evet, doğalgaz borum öyle kalıyor.
Biliyorsun yeni dönemde bir şeyler sarıyoruz, yaprak sarıyoruz falan.
Ben tercih etmiyorum. Ocak yanı olduğu için yanabilir, bir şey olabilir. Bu şekilde tercih ediyorum.
Onun için de çok güzel dolapçılar oraya göre dolap da yapıyorlar ama o yüzden söyledim.
Tamam, bunu dikkate alacağım.
Bir de masanın üstü çok boş geldi.
Evet, teşekkür ederim.
Üzerine bir runner atıp ne bileyim bir aksesuar koyabilirdin. Ya da bir sunumluk olabilirdi. Çok fazla boşluk var yani tamam hepsi birbirine bütün renkler olsun.
Yani
Ama tezgahın boş, masanın üstü boş. Perde dediğim gibi farklı olabilirdi. Diğer türlü ama şey yani.
Masanın fiyatı ne kadardı?
1200 aldım masayı.
1200 TL, evet.
Hı hı. Yani masa çok hareketli olduğu için üzerine bir runner veya başka bir şey koymak istemedim. Zaten mermer desenli olduğu için.
Tek bir suplu olabilirdi, üzerinde bir yeşillik. Mutfağında hiç renk yok.
Yok.
Ve tavanındaki bana hiç hoş gelmedi. Nedense ucuzlaştırmış gibi.
Benim çok hoşuma gitti. Ben bu şekilde tercih ettim.
Bari tek renk beyaz olsaydı tavanın rengiyle daha güzel olurdu. Sadece şu kenarların grileri kalsaydı spot yerleri Daha şık olurdu.
Yani bu şekilde tercih ettim. Zevkimiz bu yönde.
Zaten bu şekilde tercih ettiğin için senin evine geldik ama daha fazla güzel yapabilirdim bence.
Yani benim zevkim bu. Bu şekilde hoşuma gitti. Eşimle bu şekilde dekor yaptık. Sizin evlerinizde göreceğiz bakalım.
Evet,
Nasıl?
Sen şimdiden ama bize karşı değişik bir dolumla geliyorsun.
zaten
Yani bu da hoş olmuyor.
eleştiriye açık olmalıyız hepimiz.
Yok, dolum değil. Sadece sizin evlerinizde göreceğiz. Hani eleştirdiğiniz şeyler sizde var mı acaba?
Evet. Zaten beğenmediğim şeyi kendi evime de koymuyorum ben genellikle.
Hı hı. İnşallah göreceğiz bakalım.
Yani o süngeri asla evimin kapısından dahi sokmam.
Sünger kullanmıyor musun evde?
Kullanıyorum. Dolap içinde organizerim var. Ve bu süngerler artık eskide kaldı.
He.
Mikrofiberler var. Kabak lifleri var mesela. Hem de doğal yani ondan kullanabilirsin.
Yani süngerin yenisi eskisi olmaz hayatım bence.
Var var. Onu değiştirmen gerekiyor. Bakteri üretiyor ya onun içerisinde. Çocuğun da var bildiğim üzere. O yüzden.
Ben çocuğumun kullandıklarını bu şekilde yıkamıyorum. Bak burada benim fırçam var.
Evet.
Biberonu bununla yıkıyorum. Daha sonra kaynatarak temizliyorum hayatım.
Ve sizin kendi sağlığınız için de bence hiç hoş bir durum değil yani o.
Lifle falan yapmıyorum. Tamam.
Değiştirsen iyi olur. Bir öneri.
Tamam canım. Hediye al getir o zaman bana.
Tabii hemen hemen gelirim.
Tamam. Hı hı, bekliyorum.
Hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Hanımlar hanımlar bir dakika sakin olun lütfen. Daha ilk günden gerilmeyelim lütfen.
Sermin Hanım pek eleştiriye açık değil gibi duruyor sanki.
Yani eleştiriyi açıyorum ama bir süngeri de eleştiremezsiniz yani.
O süngerden neler oluyor canım, sen hiç izlemedin mi bölümleri?
Neler oluyor?
Yani o olmaz artık, o evreleri geçtik.
Yani bölümlere göre gitmiyoruz hayatım.
Tabii canım, zaten senin sağlığın için söylüyorum ben, bölümler önemli değil.
Senin zevkin. Tamam, teşekkür ediyorum. Benim sağlığımı düşündüğün için.
Rica ederim. Seni sevdiğim için söylüyorum.
Çok teşekkür ederim canım.
Rica ederim.
Hı hı. Sizin yorumlarınız bence benim için yeterli kızlar. Ben sizi alayım, diğer kızlar gelsin.
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Tabii teşekkür ederim. Rica ederim. Mutfaktaki sünger zaten absürt bir durumdu. Sünger kullanılmıyor şu dönemde. Hemen ona bir sünger değil, kabak lifi hediye edeceğim güzel bir şekilde. Ömür boyu kullanmasını umut ediyorum.
Asla eleştirilere açık değil. Sessiz duruyor ama eleştirilere açık değil.
İki olumsuz cümle söyledim. Hemen ağlamaya başladılar. Ağlayacaksanız oynamayalım arkadaşlar. Yeni başlıyoruz.
Ben başlamak istiyorum. İzin olursa.
Hoş geldin öncelikle canım. Bir sabret, bir hoş geldin diyeyim size.
Hoş buldum. Pardon. O kadar çok şey görüyorum ki eleştirilecek. Ondan dolayı hoş geldini beklemedim.
Tabii ki.
Salondan sonra yine bir hayal kırıklığıyla geldim buraya. Çünkü yani
Neyin hayal kırıklığıyla geldim Melike, anlamıyorum. Mis gibi mutfak işte.
salon bomboştu. Keşke burada bu kadar hareketli parça kullanacağına biraz salonuna bir tablo assaydın yani. Sandalyen hareketli, masan mermer, halın zaten hareketli. Hani burada yapacağın hareketli biraz tezgahına bir aksesuar koyabilirdin. Buradaki tablolar, hani her şey hareketli, siyah beyaz. Yani sanki bu evi dün tutmuşsun. Hani gelin evi için bizi buraya getirmişsin, sadece sergiliyorsun gibi. Ben mağazaya gelmiş gibi hissediyorum. Hani
Siyah beyaz nasıl hareketli oluyor ben anlayamadım canım.
desenler farklı. Burada ben kaz ayağı görüyorum deseni. Burada mermer deseni görüyorum. Burada tamamen piramit desenli, üçgen desenler. Hani hepsi birbirine karışmış yani. Gözüm kanıyor diyebilirim.
Tamam, nacizane fikrini senin evinde konuşuruz o zaman.
Tamamdır, hiç problem değil.
Tamam canım benim.
Her yerde desen, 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 desen. Bilmiyorum ki Sermin, sen bize ne desen?
Evimin kendi olduğunu söyledin ama duvarlarının özensiz olduğunu görüyorum. Hani boya yaptırabilirdin.
Bilmiyorum.
Duvarlarım yeni boyandı zaten. Yani bir yıl olacak ama çocuk olduğu için evde sürekli çiziyor, boyuyor, kaldırıyor.
Ben öyle görmüyorum. Onu geçtim. Bunlar artık çok eskide kaldı bu duvardakiler.
Ne kadar eskide kaldı mesela? Kaç yıl önce kullanıyordunuz?
Yani bilmiyorum. Herkes de görebiliyoruz, o şekilde söyleyeyim.
Anneannenin evinde, babaannenin evinde falan var mıydı bundan?
Yok ama herkese de görmek hoş değil bence. Onun haricinde ben normalde siyah beyaz uyumunu çok seviyorum.
Hı hı.
Araya gri de katmışsın. Beyaz eşyalarını soracağım. Ben ne kadar fiyatları?
Buzdolabım 11.000.
Hı hı.
Bulaşık makinem 4500. Enkastre fırınım da 7200.
Hı hı.
Ne zaman?
Aslında ben onları beyaz tercih ederdim. Neden? Gri çok görüyorum etrafta.
Hı hı.
Beyaz olsaydı birazcık daha güzel olabilirdi bence.
Bence gri daha güzel olmuş.
O senin fikrin bence.
Evet.
Tezgah üstünde çok boş görüyorum.
Yani evim genel olarak uyum içinde bence. Tezgah üstünü boş seviyorum, ferah seviyorum. Yani boş eşya da sevmiyorum, boş insan da sevmiyorum. O yüzden bu şekilde tercih ediyorum.
Ama evi boş tutmak uyumlu olmak demek değil yani.
Hı hı. Evim zaten gayet uyumlu yani. Ekstra bir renk görüyor musun? Siyah, beyaz, gri bence çok uyumlu
Ama
İşte biz de ondan
bir renk.
burada mesela bu
bahsediyoruz.
Hı hı.
mutfakta mesela renkli bir perde burayı patlatabilirdi.
Yani buraya kırmızı bir
Aynen öyle.
Turuncu bir minder buradaki sandalyeleri yani patlatabilir, mutfağını aydınlatırdı
perde koysaydım.
Tamamen havasını değiştirirdi.
yani.
Yani buraya turuncu bir minder koysaydım eminim ki bu çok alakasız derdiniz.
Hani aynı renk olmazsa uyum değil. Asla alakasız demezdim.
Asla öyle demezdik.
Evet derdiniz.
Evet, asla öyle demezdik.
Ya sen nacizane fikrim deyip duruyorsun, kendi fikrim diyorsun.
Her şeyi bir şey bulduğunuz gibi evet. Hı hı.
Bu da bizim fikrimiz yani.
Aynen.
Ben mutfağını boş, mağaza gibi buldum yani.
Senin mutfağını göreceğiz.
Beğenmedim.
Ne kadar dolu bakalım. Çok merak ediyorum senin mutfağını.
Bakacağız. Emin ol lafların kadar dolu mutfağım.
Hı hı. İnşallah canım. Turuncuyla patlatsaydın diyorsun da hayatım bak kırmızıyım burada patlatıyorum görmüyor musun?
O zaman sen biblo gibi masaya otur burada bekle. Biz de odada kahvelerimizi içelim, çayımızı içelim. Nasıl?
Tamam sen de odaya git biraz renksizleştir odayı o zaman.
Madem uyum sağlıyorsun.
Şöyle yapalım hayatım. Ben masamda oturayım. Siz de yatak odasına geçin ben geleceğim.
Bize
Hadi
Buraya çok
hoş.
bakalım.
yakıştı.
Aynen öyle. Bize hoş.
Hoşça kalın.
Sermin, biblo gibi oturdun masaya.
Oturdum vallahi çok kıskandılar bence. Boş yorum yaptılar. Yani hiç beğenmedim yorumlarını. Evim gayet de uyumlu.
Sence mutfağını kırmızıyla patlattın mı?
Evet bence çok güzel patladı. Sarı, kırmızı. Çok uyumluyum şu anda.
İçini döktüysen çeyizini görmeye gidelim mi artık?
Hadi gidelim.